Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Euro Truck Simulator iki sıfırdan gelişim bölüm iki ile karşınızdayım. Evet, fazla uzamadan başlayalım hemen. Ee, en son nerede kalmıştık? Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, biliyorsunuz ki yirmi beş bin euro biriktirmemiz gerekiyordu. Sonra yüz bin, yüz bin euro kredi çekip tır almayı düşünüyorduk arkadaşlar. Şimdi dokuz bin üç yüz yirmi beş euromuz var. Şimdi hemen tek seferlik iş alalım. Ee, en yüksek. Oo arkadaşlar en yüksek direkt verdi ama burada ne diyor? Mafsallı dorse diyor arkadaşlar. Yani büyük dorse sanırım. Ve beş bin lira verecek arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometre. Aracımız Scania. Hemen işe al diyelim. Evet. Saksılı ağaçlar götürecekmişiz. Erfurt'tan Magdeburg'a beş bin dört yüz altmış üç euro. Güzel arkadaşlar, temiz. Güzel iş. Evet, tam benim istediğim V sekiz. Sanırım V sekiz oluyordu. V sekiz e, göstergesi. Güzel aynalarımız. Bu aracın içi çok güzel arkadaşlar. V sekiz olduğu belli çünkü V sekiz direksiyonu var. Sanki direksiyon yamuk gibi duruyor ama. Neyse, hemen çalıştıralım.
İyi seferler.
Mafsallı dorse. Evet arkadaşlar, dediğim üzere mafsallı uzun dorse demiştim zaten. Gördüğünüz gibi iki tane dorse benim en çok sevdiğim dorse tiplerinden arkadaşlar. Ben böyle dorseleri çok seviyorum. Biraz zor oluyor kullanması ama yani güzel oluyor. İşi de temiz para oluyor. Sinyalimizi verelim. Hızlıca bir ne oldu ya, bir şeyler oldu.
Sola dönün.
Hızlıca bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben normal oynayınca mesela e, çok uzun yol geldiği için yani sevmiyorum, o yüzden. Arkadaşlar bir dakika duracağım, ben grafik ayarlarını yükseltmiştim o e, fotoğraf çekmek için, hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafikleri düşürdüm ama yine kasıyor olabilir arkadaşlar. Hiç bilgim yok ama en düşüğe aldım arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sola döneceğiz. Arkadaşlar biraz kasıyor gibi gözükecek. Yapacak bir şey yok, sorun var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yani arkadaşlar dünkü aksaklıklarla uğraşırken yani çözemedim.
Sağa dönün.
Bakamadım yani, o yüzden de kusuruma bakmayın.
Bak sinyal verdim ama vermedi. Vallahi arkadaşlar hiç videoyu yetiştiremiyorum. Bu videoda geç kalacak büyük ihtimalle.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaşlar telafi videosu attım. Ee, eğer öyle gelmesini istiyorsanız öyle çekebilirim ama sesim çıkmaz. Yani hani yanıma koyduğum için mikrofonu sesim güzel çıkmaz. Mikrofonu üstüm şey e, kamera üstüme koyuyorum arkadaşlar. Ya, yaka mikrofonu gibi oturuyorum. Öyle video çekmiştim. Yani öyle denerim arkadaşlar sesim nasıl çıkıyor diye. Sesimi bayağı kısmam lazım yani. İsterseniz uğraşırım montaj işiyle de. Yani nasıl gelsin, böyle mi olsun arkadaşlar, nasıl istersiniz? Yani direkt yüzümü de çekebilirim. Yüzüme çekersem olabilir ama şu anlık pek göstermek istemiyorum yüzümü. elli abonede falan sanırım. Evet.
Sağdan devam edin.
Arkadaşlar beş bin lirayı şu an bedavadan kazandık sayılır. Zaten tır mis gibi tır. Arkamızda da mis gibi benim en sevdiğim, sürmeyi en sevdiğim zaten Dorse tipi var. H T C'ydi sanırım bu. H T C'ydi sanırım arkadaşlar. Ve yüz elli altı kilometre yolumuz kaldı. yüz elli diyelim biz ona. Saniye gibi geçiyor zaten arkadaşlar. Tırda maşallah güzel gidiyor yani. Arkadaşlar hız sınırını kapattım ama niye hala böyle bilmiyorum. Sınırı kapalı ama hala kırmızı yanıyor. Sınırını kapatmıştım. Kendi aracımız olmadığı için büyük ihtimalle geçebiliriz. Birazdan da içeriden sürmeyelim. Hop. Yanlışlıkla konsol açıldı. Şu an F P S'imiz güzel arkadaşlar. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş o civarlarda biraz. Bazen on üçe düşüyor. on sekiz şu an on altı. O civarlarda. Bir düşüyor hemen geri yükseliyor arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tamam, sağ hızlı. Allah.
Sağ çıkışı kullanın.
Tamam. Tamam ablacığım. Buraya döndük mü geliyor zaten arkadaşlar. Magdeburg'a çok geldim.
Sola dönmeye hazırlanın.
İnşallah gerçekte gitmek nasip olur amin.
Sola dönün.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Direksiyon yerinden çıktı şu an. Ha. Ya direksiyon derken şey yani. Kayıyor da o yüzden. Abi kelle tutarsam böyle kaymıyor da. Kelle de tır sürülmüyor. Bilmiyorum. Evet, şu anda yüz sekiz kilometremiz kaldı arkadaşlar. Yani bu videoda geç kalırsa bonus video tekrar gelecek arkadaşlar. Direkt üçüncü bölümünü çekerim bu sefer bonus video olarak, zaten diğer türlü isterseniz de öyle çekebilirim yani.
Sola dönmeye hazırlanın.
Benlik sorun yok arkadaşlar, nasıl videolar isterseniz. Artık arkadaşlar şöyle yaptık. Ee, o günden sonra her gün saat on altı sıfır sıfırda video gelecek.
Sola dönün.
Ya niye çarpıyorum ben her yerde ya, Allah Allah. Çarpmadan sürelim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Konuşurken biraz dağılıyor. Ben konuşurken hiç oyun oynayamıyorum zaten. C S G O'yu falan hiç konuşmadan oynuyorum arkadaşlar mesela. Ne adam vurduğumuz için. Hiç böyle hiç konuşmam zaten oyun oynarken. Normalde de öyle yani. Çok konuşkan biri değilimdir. Bir geçelim. Hızlıca bir dönüşümüzü sağlayalım. Dön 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 dön. Frene bastık. Şu an yetmiş kilometre yolumuz kaldı diyelim. yetmiş üç ama yetmiş kilometre diyelim. Yavaşlayalım. Arkadaşlar bu direksiyon setini kullanmış olan varsa, yani kullanan varsa yorumlarda belirtebilir mi? Yani bunun titreşimini çalıştıramadım da arkadaşlar. Onu bilen varsa yorumlarda yazabilir misiniz? Evet arkadaşlar, kesintisiz devam edecek bu serimiz. Allah ben devam ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah bir aksilikler olmadan. Sadece videolarımız biraz geç yüklenebilir arkadaşlar. Onlar da benim yapabileceğim bir iş değil yani. Yüklüyorum ama internet bir anda sapıtabiliyor ara sıra. Yani dünkü olduğu gibi mesela bir anda sapıtabiliyor.
O yüzden de hemen yükleyemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Dediğim üzere arkadaşlar bu seriyi bitirmek istiyorum, istemiyorum. Ha, internet internet böyle bazen sapıtabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Mesela dünkü olay gibi olursa yani videolar geç yüklenebilir en fazla, ama arkadaşlar her gün video gelecek, atmaya çalışacağım. Atarım da arkadaşlar, e, yani internet dediğim üzere sapıtabilirse videolarımız biraz geç yüklenebilir.
Sağa dönün.
O yüzden de benim yapabileceğim bir şey değil yani. İnternetimle alakalı. İnternetim normalde hızlı arkadaşlar ama bir anda sapıtabiliyor bazen. Ee, o yüzden de benim yapabileceğim şeyler değil. Arkadaşlar isteyen izler, isteyen izlemez. Ama zorunluluk yok yani, zorla izleyeceksiniz diye bir şey yok. Ben burada öylesine oynuyorum oyunumu ama video da çekmek istiyor canım. O yüzden de video çekiyorum yani arkadaşlar. Yani şöyle düşündüm, ben oyun oynuyorum. Benim oynadığım oyun yani direksiyon setiyle oynadığım oyunu izleyen olur diye video çekiyorum arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Böyle. Yani illa beni izlemenize gerek yok. Ben de zaten kendi videolarımı izlemem yani.
Sola dönün.
Öyle diyeyim. Hiçbir insan kendi videolarını izlemez. Kendi çektiği videoyu izlemez.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hiçbir insan.
Sağa dönün.
Tamam ablam anladık ya. Hiçbir insan yani arkadaşlar
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
kendi çektiği videoyu izlemez. Ben mesela önceden Emre Bozkurt izliyorum. Şimdi e, Hilmi Şahin izliyorum arkadaşlar. En son mesela Farming Simulator attı. Oyun Pas izliyorum. Kaçak T V izliyorum. O da bayağıdan beri E T S falan atmıyor. Ben Hilmi Şahin izliyorum. Hilmi abi izliyorum arkadaşlar. Yani neyse direkt verelim gitsin. İlla beni izleyeceksiniz diye bir şey yok. Gidin Oyun Pas diye bir tane kanal var, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. E T S iki oynayanlar, E T S iki videoları izleyenler, takip edenler bilir. Oyun Pas, Hilmi Şahin, Kaçak T V öyle kanallar var. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama Hilmi abi izlemenizi tercih ederim. Tavsiye ederim <laughs> pardon. Tavsiye ederim. Güzel yani. Ben beğeniyorum, izliyorum Hilmi abiyi.
Evet, şimdi tekrardan tek seferlik iş alalım. Bakalım kaç dakika olmuş, hemen bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, on iki dakika olmuş. E tamam, şu beş bin liralık neymiş? D A F mı bu? Volvo. Bu kaç kilometre? iki yüz elli kilometre, üç yüz kırk dört kilometre. on sekiz ton, on bir ton alalım. D A F götürelim, ne yapalım arkadaşlar? Mevcut iş fasulye Magdeburg'dan Bremen'e götüreceğiz. beş bin seksen dokuz euro. Evet, eski D A F tırlarından. Hiç değiştirmeyeceğim.
İşte başlıyoruz.
Ben basmadım yani. Ben basmadım arkadaşlar, kendi çalıştı. Bu da mı yine aynısı ya? Bir dakika arkadaşlar. Tırla bu götürülebilecek bir düzeyde mi yani?
Sola dönün.
Ama eski D A F tırı diyorsunuz, götürürsünüz arkadaşlar. Bir saate götürür diye düşünüyorum D A F tırla.
Sola dönmeye hazırlanın.
Eski bir D A F tır ama arkadaşlar.
Sola dönün.
Her zaman malın eskisi daha iyidir. Mesela bisikletlerde de öyle. Her zaman mesela e, şeyin Bianchi'nin var benim bisikletim. Her zaman e, bisikletçiye götürdüğümde eskisi her zaman daha sağlamdır der.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Daha iyidir der. Ama, ama şimdi yenileri de görünüş iyi, görünüş açısından iyi arkadaşlar şimdi.
Sağa dönün.
E, ben mesela T boru sevmiyorum. T bisiklette T şeklinde boru var. Onları sevmiyorum mesela. Bu var. Yeni çıkanlar daha iyi oluyor. Bunun sinyal sesi çok güzel ya. Buna da çok güzel kola yapsaydık keşke. Şu an gaza basıyorum arkadaşlar. Bak. Durdu şu an. Döndük. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Şu direksiyonu büyütebiliyor muyuz? Büyütelim ama oraya bakmıyorum zaten. Şöyle. Böyle daha iyi yani. Böyle daha iyi arkadaşlar. Küçücük direksiyon yol olmuyor yani.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hız sınırı altmış arkadaşlar. Biz yetmişle gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz çünkü.
Sağa dönün.
Şimdi bir dakika bir dakika, benim verdiğim sinyaller gözükmezse olmaz. Şöyle yapalım. Ya şöyle geri geçelim. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Benim burada verdiğim sinyaller gözükmesi lazım. Ben sinyalleri arkadım zaten. Böyle daha iyi şu an. Bundan böyle daha iyi arkadaşlar. Ben giderken direksiyonu izliyorum. Hani bir of, özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Görmedim ya. Aynaya bakmadım. Artık aynaya bakalım. Arkadaşlar bir arabayla uzun yola gideceksiniz. Tırla. O direksiyon önemli arkadaşlar. Yağmur mu yağıyor lan? Evet. D A F'ın arkadaşlar meşhur e, üç tane sileceği gördüğünüz gibi. <laughs> Meşhur arkadaşlar üç tane silecek. iki tane yetmiyor, üç tane yapmışlar. Benzinimiz var, yeterlidir. doksan kilometre yeterli. Böyle de gitmiyor be. Bir dakika ben bakacağım. Hız sınırını kapattığımızdan emin olalım arkadaşlar. Yorgunluk simülasyonu. Vermez lan bu yetki. Hız sınırlayıcısını kapat, aç kapat yapalım. Tamam. Heh, aynı. Bunlar zaten doksanı zar zor geçiyor. Şöyle I değil mi? Şöyle daha iyi arkadaşlar. Yolu görelim biraz da. Na na na. Na na na. Evet arkadaşlar. Dediğim üzere arkadaşlar, internette bir sorun olmazsa videolarımız hızlıca gelecek. Bu video biraz geç kalacak. Onu da yapacak bir şeyim yok.
Orta şeritten gidiyoruz. Şu an yoldan geçsek herkes küfür ederler. Hiç yavaşlamak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle gideceğim. İleriden sağa dönüş var. Sağa döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Yağmur çok yok arkadaşlar.
Sağa dönün.
Sinyal böyle kapatılır. Komedi tufanı. Sinyalimizi verelim. Evet. Şu anda yüz otuz kilometremiz kaldı. Bir saate gideceğiz umarım. <laughs> Arkadaşlar inşallah tırımızı alacağız. Scania tırımızı alacağız. Scania alacaktık değil mi? Evet evet. Scania. Scania tırımızı alacağız. Paramızı biriktireceğiz. Şirketimizi geliştireceğiz. Öyle. Öyle yakalım onları da. Akşam oluyor zaten.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Ee, yol kapalı. Allah'ım nasıl geçeyim ne? Ha? Konsol açtım yanlış. Biz buradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Geçeriz. Ben geçerim.
Araba yanıyor arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ya da yanmış gitmiş yani.
Sola dönün.
Ha, kaza almış, itfaiye gelmiş. Çok akıllıca bir şey. Çok akıllı lan. Araba kaza yapıyor, ambulans geleceğine itfaiye geliyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tövbe ya. Geçen de böyle bir şey olmuştu ama o zaman araba yanıyordu arkadaşlar. Bildiğimiz yanıyordu yani.
Sola dönün.
Bekle vallahi, çarparsan ben de sen çarparım ha. İyi otobüs beklemişim. Selam verelim. Geleceksin sonra. Selam verelim arkadaşlar. Bu ne ya? Bu nasıl tırdır arkadaşlar? Bir daha D A F tırı alırsam var ya. Lan araç gitmiyor ya. Evet, bayağı eskisi iyi yani. Araç gitmiyor arkadaşlar. Tır gitmiyor, kafayı yiyecek. Neyse güzelce oynayalım. Oğlum, selektör yapayım, dünya aydınlanıyor. Şuna bak. Mantır güzel arkadaşlar. Az önce giden mantır o güzel. Çalışanlarıma mantır alacağım zaten arkadaşlar. Mangal erisinden o tırı alacağım. Az önce gideni tırı. Çünkü ben normal oynadığım oyunda da onu almıştım. O tırla daha iyi çalışabiliyorlar arkadaşlar. Tabii güçlü tır alırsanız iyi de. Yani genellikle o tır daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar dört yüz bin çıkarsa e, direkt şeyi alacağım. Evet, şimdi arabayı sevmeye başladım bu tırı. Bakın bu tırda e, beygir olsa, beygiri biraz yüksek olsa güzel olur bence. İlla beni yavaşlatacaksınız yani. Değil mi? İlla beni, ben yüz yirmi ile giderken beni illa yavaşlatacak. Bilerek yapıyor arkadaşlar. Oyun bilerek yapıyor yani. İstanbul sanıyorsunuz, önünüze şak ışınlıyorlar. Sen sağ şeritte ne yapıyorsun arkadaş? Git ya, sen sol şeritten git. Dostum ilerlesene, niye bekliyorsun?
Böyle iyi geçmeyelim. Biz sola döneceğiz zaten. O yüzden sol şeritte kalalım bence. Sağ şeritte geçmeye gerek yok.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Biliyoruz ablacığım, biliyoruz. Şimdi bu iyi, güzel bir şey ama arkadaşlar unutursak şey çok ses çıkarıyor.
Sola dönün.
Güzel bir şey değil diyenler olabilir. Sesli navigasyonu ben şu yüzden açtım. Yolu unutabiliyorum bazen ben konuş, konuşmaya dalırsam. Çünkü önceki videolarımda olmuş video çekerken. Yanlış yola giriyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Bir saat oraya gitmeye çalışıyorum. O yüzden ses navigasyonu açıyorum. Unutursam diye.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Güzel bir şey. Daha dönelim ve teslim edelim Eurogo diye firmamız.
Sağa dönün.
Tam bu yıldır herhalde.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hop.
Sağa dönün. Yolculuğumuz sona erdi.
Arkadaşlar. Mükemmel. iki yüz kırk dört kilometre. Yakılan mazot yüz yirmi virgül yedi litre. Evet arkadaşlar ve bayağı T P kazandık. iki yüz kırk dört. Kaç kilometre gelirsek o kadar T P verir zaten. Tekrar bir iş baksak mı bekleyin. Bir dakika bakayım ben kaç dakika olmuş. Arkadaşlar yirmi altı dakika olmuş. Ee, o yüzden videoyu bitirmek zorundayım. İş kalmamış zaten. Uni Gude diyor. Tamam. Bu işi de diğer bölümde yapacağız o zaman. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup dilerseniz de yorum yapabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.